Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok merak edilen bir konuyu konuşacağız. Yaklaşık beş yüz liralık ucuz bir olta takımı ile balık tutulur mu? Hadi gelin hep birlikte bu sorunun cevabını bulalım. Bölüm bir. beş yüz liralık takım nedir? beş yüz liralık setler genelde hazır paket olarak satılır. İçinde bir kamış, bir makine, biraz misina ve birkaç iğne bulunur. Yani profesyonel değil, tamamen başlangıç için hazırlanmış takımlar. Bölüm iki. Avantajları. Bu takımların en büyük avantajı fiyattır. Hobiye yeni başlayan birinin binlerce lira vermesine gerek yok. beş yüz liralık bir set ile balıkçılığı deneyebilir. Bu spora adım atabilirsiniz. Ayrıca hafif oldukları için taşımak da kolaydır. Merak biri için gayet iyi bir başlangıç olur. Bölüm üç. Dezavantajları. Tabii ki bazı eksikleri de vardır. Kullanılan malzeme kalitesi düşüktür, kamış kolay kırılabilir. Makine kısa sürede boşluk yapabilir. Misina genellikle kalın olur ve balık ürkebilir. Ayrıca güçlü balıklar geldiğinde bu takımlar yetersiz kalır. Örneğin çipura, levrek ya da turna gibi balıklar için risklidir. Bölüm dört. Nerede iş görür? Peki bu takımlar tamamen kötü müdür? Hayır, küçük ve orta boy balıklar için gayet iş görür. Sazan, kefal, istavrit. Hatta şanslıysanız ufak çipura bile yakalayabilirsiniz. Özellikle göl kenarında, iskelede veya kıyıdan denemeler için uygundur. Öğrenme sürecinde fazlasıyla işinize yarar. Bölüm beş. Öneriler. beş yüz liralık takım alacaksanız bazı şeylere dikkat edin. Kutudan çıkan misinayı değiştirip daha ince bir misina takın. İğneleri yenileyin, kaliteli iğne kullanın. Bir de sabırlı olun. Balıkçılığın sırrı pahalı takımda değil, doğru teknik ve sabırdadır. Sonuç olarak, evet beş yüz liralık ucuz bir takımlı balık tutulabilir. Ama büyük balıklar için yeterli değildir. Başlangıç için gayet uygundur. Tecrübe kazandıktan sonra daha kaliteli takımlara geçebilirsiniz. Unutmayın, balıkçılık sadece ekipman değil, aynı zamanda sabır ve doğa sevgisidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaptanlar Kulübü'nü takip etmeyi unutmayın.